Arkadaşlar merhabalar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Twitter'da takip etmiş olduğum meme coinlerde güzel kazançlar sağlattıran arkadaşları önereceğim. Bir reklam değildir. Kişilerden herhangi bir şekilde bir reklam vesaire almadım. Sadece kendi takip ettiğim, gözlemlediğim ve gerçekten kazandırdığını düşündüğüm insanları sizlere aktaracağım. Kısa bir video yapacağım. Lütfen Twitter adresimizi de takip edin. Burada bakın Twitter adresimiz var. Hemen şöyle kullanıcı adımızı da gösterelim. Şurada ek kazancım şeklinde görüyorsunuz. Burayı takip edin. Ben size daha öncesinde Twitter üzerinden öneride bulunmuştum bazı kardeşlerimizi. Gelin onlara birlikte bakalım. Evet. Gemlan diyen isminde güzel bir kardeşimiz var. 7 yıllık tecrübesi ve bilgisi var. O bilgisini ve tecrübesini kendisini takip ettiğinizde göreceksiniz. Eminim ki şöyle Gemlan diyen, bakın kullanıcı adını şöyle işaretleyelim. Videoyu izleyin. Burada durdurun ve hemen bu arkadaşımızı takibe alın. Bildirimlerinizi açın. Neden? Çok güzel şeyler paylaşıyor meme coinlerde. 2x, 5x, 10x, hatta 50x yakaladığı da oldu. Hemen şöyle birazcık aşağıya inelim. Şöyle mesela örnek veriyorum. Bir meme coin paylaşmış UTK isminde ve 4x almış. Ne demek 4x? Bilmeyenler için söylüyorum. 100 dolar diyelim ki meme coin'den aldı 100 dolarından. Tabii ki bütün kasanızı arkadaşlar harcamayın ama 100 doları aldın. 4x 400 dolar demek. Bu şekilde mesela çok güzel kazançlar oluyor. Burada 2x almış. Görüyorsunuz yani kendiniz zaten girdiğinizde 6x almış. Çok güzel paralar bunlar. Güzel de kazandırıyor. Bu da benim. <laughs> Beni de sağ olsun bana da teşekkür etmişti. Bir paylaşım yapmıştım kendisiyle alakalı. Eyvallah sağ olsun güzel kardeşim. Bakın 7x. Yani bunlar çok büyük paralar. Bunlar çok güzel kazançlar arkadaşlar. 3x. Daha var yani böyle 4x, 3x, 5x yani 50x yakaladığını biliyorum. Grubunu gelirsiniz görürsünüz. Grubunu da zaten Twitter üzerinden katılırsınız arkadaşlar. Hemen başkasına geçelim. Kleopatra. Ben ona kraliçe diyorum. Kraliçe de gerçekten şöyle Twitter adresine gidelim. Çok güzel kripto paralar buluyor. Çok da güzel kazandırıyor. Genç bir kardeşimiz. Kadınlara da destek vermeyi çok seviyorum arkadaşlar. Bu sektörde kadınlar gerçekten güzel işler başarıyor. Yani destekleyin, sizler de takip edin. Hemen şöyle açılsın hesabı. Bakın bir kripto parayı paylaşmış, 16x yapmış gördüğünüz gibi. Kendisi nereden aldığını, ne seviyede aldığını vesaire söylüyor. Çok çok güzel kazançları var. Şöyle kendisinin hesabını göstermek istiyorum. Grubunu zaten görmüşsünüzdür. Şöyle bakın grubu da buralarda gördüğünüz gibi burada da kullanıcı adı var. Sahte hesapları değil.
Lütfen sahte hesapları takip etmeyin. Bu arkadaşlar size malı kitlemiyor. Sadece söylüyor. Şuradan aldık, buradan aldık. Riski siz belirliyorsunuz. Çıkacağınız yeri siz belirliyorsunuz. 2x aldıysanız afiyet olsun. Ve son olarak da Frotsi Baba. Artık nasıl okursanız ben Frotsi Baba diye okuyorum. Bakın burada da yine güzel kardeşimiz 15x. Çok da güzel paralar kazandırıyor insanlara. Hem kendisi kazanıyor hem insanların kazanmasına sağlıyor. Teşvik ediyor o insanları gerçekten. Tabii ki zarar ettiği noktalar da var. Kendisi de bot değil arkadaşlar. Robot değil. Kendisi de bir insan. Tabii ki yanıldığı noktalar olacak. Herkesin olacak. Ama en azından paranızı diğer kişilere kaptırmayın. Çünkü birçok kişi reklam alıyor ve o kripto parayı sizin üstünüze yıkıyor. En azından bu arkadaşlarımız sizlere kazandırmak için buralarda paylaşım yapıyorlar. Dediğimiz gibi meme coinler risklidir. Bu riski göz önüne alarak bu arkadaşları takip edebilirsiniz. Ben Twitter adresinde zaten paylaşmıştım hesabımda. Yine gösterdim, videoda takip edersiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.